Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yay burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Yay burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakıyorum. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızı seçelim. Şu ilk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız. Burada inanılmaz enerji var. Ve dördüncü kartımız. <clears throat> Evet Yay burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız kule kartı. Kule kartı bir ayrılık kartıdır arkadaşlar. Hemen aşka yormayın. İş hayatında yeni imkanlar da kazanabileceğinizi söylüyor bu kartımız. <clears throat> Bu gördüğünüz kuleyi bu iki arkadaşımız yapıyor. Oluşan hava şartlarından dolayı e, maalesef arkadaşlarımız ayrı yere düşüyor. Bu yüzden hızlıca toparlanmamız, enerji ve hızlı, e, enerjik ve hızlı olmamız gerekiyor arkadaşlar. Kartımız bize diyor ki ilk başta sizin için kayıplar görünmüş olsa da sonrasını kolaylıkla telafi edeceksiniz. Düşüncelerinizde olumlu değişimler yaşayacaksınız ve e, bir tık bencil olmanız gerekiyor. Sizin için konforlu, rahat, e, akıllı olan seçimler yapmanız, yollar tercih etmeniz, adımlar atmanız gerektiğini söylüyor ve e, karşılaşacağınız durumlar karşısında şaşkınlığınızı üzerinizden atıp olayları nasıl kendi e, kendim çıkarlarıma çeviririm diye düşünmeniz gerektiğini de söylüyor kule kartımız bize. Dediğim gibi bir ayrılık kartıdır. Eğer ayrılık isteyen insanlar, arkadaşlarımız varsa evet e, bekledikleri olacak ama eğer ilişkinizde ayrılık istemiyorsanız önce kendinizi sonra partnerinizle olan ilişkilerinizi bir gözden geçirmeniz şart arkadaşlar. Çünkü genelde kule kartı e, ayrılık kartıdır. İlişkilerde her an her şey olabileceğini de söylüyor bize Yay burcu arkadaşlarım.
Ki bunun nedeni ilişkilerinize soğuk davranmanız olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <clears throat> sırtınızı dönmüşsünüz. Zaten bir kulenin üstündesiniz. Ee, evet, dünya avuçlarımızda bir tane değneğimizi yani mücadelemizi sağlam almışız. Bir tanesi de elimizde ama hızlı karar vermemiz şart. Özellikle çok pardon kararsız tutumumuzu bir kenara atmalıyız. Çünkü e, bazı fırsatları kaçırabiliriz arkadaşlar. Bunu da söylüyor kartımız bize. Ama en önemlisi, eğer ilişkinizde kayıp ya da e, ayrılık istemiyorsanız lütfen ilişkilerinize daha verimli yaklaşmanız gerekiyor. E, daha sıcak yaklaşmanız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Ama bizim kararsız bir tutumumuz var. Bu kararsız tutumumuz neyse bunu da bir kenara atalım. Hemen hızlıca harekete geçelim arkadaşlar. Dünya elimizdeyken bunun e, yani kaybetmediklerimiz hala elimizdeyken daha fazla kayıplar yaşamamak için hemen harekete geçmemiz şart. Ki pes etmek yok, geri dönmek yok, vazgeçmek yok. Mücadelelerinizden, savaşınızdan, adımlarınızdan, özellikle mücadelelerinizden rüzgara karşı dört nala koşuyorsunuz arkadaşlar. Elinizde kılıcınızla vazgeçmek yok. Bunu sakın unutmayın. İş hayatınızda bir ayrılık yaşayacaksınız dedim ya. Evet, bu kesinlikle olacak. Özellikle bir yerden haber bekliyorsanız ya da bir yere başvurduysanız arkadaşlar, iş hayatınızla ilgili beklediğiniz haber hop diye kucağınıza düşecek. Hiç merak etmeyin. Bu yüzden <clears throat> hızlı ve enerjik olmanız şart. Kararsız tutumunuzu kenara atmanız şart. Neden? Çünkü hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Bu yüzden kararsız kalırsak atımızı düşürebiliriz. Kendimizde zarar görebiliriz. Bu yüzden kararsızlık bizim en büyük düşmanımız bu dönem. Bunu da sakın unutmayın. Kılıç beşlisi, kılıç beşlisi bir sonraki kartla ilişkilidir arkadaşlar. Kurban mı olacağız yoksa başarılı mı olacağız? Bunu bir sonraki kart söyleyecek ama özellikle iş hayatınızdaki insanlarla büyük bir tartışmaya, kavgaya gireceksiniz. Bu insanlar sizin başarınızı kıskanan, sizi çekemeyen insanlar ki bu ayrılık en çok iş hayatınızda olacak gibi gözüküyor. Yeni yeni bir işe ya da daha e, terfi edeceğiniz bir işe geçeceksiniz. Yani konum olarak daha yüksek bir yere geçeceksiniz. Bu yüzden size dedikodu, iftira, e, bilme, e, çamur atacaklar daha doğrusu. E, bu yüzden kendinizi kanıtlamak zorunda kalacaksınız arkadaşlar, arkadaşlar bazı şeyler için. Kılıcınızı gerekiyorsa ilk siz indirin. Sizin hani ne kadar güçlü, e, vazgeçmeyen, kararlarından olduğu kadar emin biri olduğunuzu görsünler. Bunu da sakın unutmayın. Eğer çalışmıyorsanız da yakın çevreniz tarafından maalesef e, bir tartışmaya, yine iftiraya maruz kalacaksınız. E, eğer önlemini almazsanız çok büyük zarar göreceksiniz arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Bilmemiz gerekenler bunlar.
İlk etapta. Şimdi dört tane daha kartla seçeceğim. Yay burcu arkadaşlarım, seçmeden önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini yazacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımda şu noktaya geldim, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa ister yıldız falından ister tarot falından sizlere söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Tabii e, Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Kupa Kraliçesi arkadaşlar, suya çok yakınız. Bu yüzden iyileşmeye başlayacağız. Bunu da söylüyor bu kartımız bize. Ama asıl vurgusu şudur Kupa Kraliçesi'nin: kendinizi ifade etmek zorunda kalacağınız ortamlara gireceksiniz ki kendinizi iyi ifade edemezseniz maalesef kurban olacağınız gözüküyor. Eğer başarılı olmak istiyorsanız girdiğiniz ortamlardan, size atılan iftiralardan, maruz kalacağınız sorunlardan başarıyla çıkmak istiyorsanız karşınızdaki ve kişi ve kişilere kendinizi iyi ifade ettiğinizden, e, söylediklerinizin karşı tarafa iyi hani e, anladıklarından kesinlikle emin olmanız gerekiyor. Bu yüzden gerekirse bin kere, gerekirse iki bin kere, gerekirse on bin kere bunu karşı tarafa söyleyin arkadaşlar. Evet anladım, evet haklısın diyene kadar. Bozulan ilişkilerde ön planda siz olacaksınız. Bu yüzden e, enerjik ve hızlı olmanız iyi olur arkadaşlar. Özellikle e, geri dönüşülmesi imkansız e, olaylara girmek istemiyorsanız, e, son zamanlarda sizi etkileyen ve gerçekmiş gibi gelen bir rüyada gördüyseniz e, gerçekleşeceğinden emin olabilirsiniz. Hayatımıza bir bebek girebilir. Bu kız çocuğu olacaktır. Duygusal bir çocuk olacak. Bunu da söylüyor kartımız bize. <clears throat> Ama en önemlisi ne olursa olsun düştüğümüz yerden hızlıca iyileşmeye başlayacağız arkadaşlar. Su şifadır çünkü. Beni asıl e, üzen, eğer kendinizi iyi ifade edemediğiniz için bir ayrılık yaşarsanız aşk hayatınızda bu üzer. Bu yüzden karşı tarafa lütfen öfkeli değil, yıkıcı değil, yapıcı bir şekilde sorunlarınızı konuşmanızı öneririm. Ve bir an önce. Kararsız tutumunuz en büyük düşmanınız arkadaşlar.
Kupa üçlüsü. Arkadaşlar bir kutlama, bir haber. Mutlu bir haber alacağız. Gördüğünüz gibi üç tane kadın arkadaşımız bir kutlama yapıyor. Etrafımızda bereket dolu. Ee, bu yüzden kararsız tutumunuzu bırakmanız en iyisi olacaktır. Ama kupa üçlüsü bize çok güzel haberler veriyor. Özellikle e, <clears throat> özlediğiniz bir ilişkiyi kuracak ya da bulacaksınız arkadaşlar ve çok mutlu haberler alacaksınız. Bu haberler sizin e, ev hanenizde özellikle bayram sevinciyle kutlayacağınız haberler olacak. Bu evlilik olabilir, yeni bir iş olabilir, yeni bir aşk olabilir. Ama ne olursa olsun bayram sevinciyle kutlayacağınız e, haberler alacaksınız ve istekleriniz de tek tek gerçekleşecek. Bu yüzden dediğim gibi dünya avuçlarınızın içindeyken lütfen e, bir an önce harekete geçelim ve ilişkilerinize, özellikle ailenizdeki insanlarla kavgalıysanız bir an önce barışmanızı, onlara soğuk davranmamanızı da öneririm arkadaşlar. Bunu da söylüyor kartımız bize. Partneriniz yoksa da sosyal mesafe kurallarına uyarak girmeniz gereken ortamlar varsa girin. Çünkü partnerinizle orada tanışacaksınız. Gelelim bir sonraki kartımıza. Güç kartımız. Güç kartı yüzleşme kartıdır arkadaşlar. Gerçekten e, acımayın karşı tarafa. Ağzınızda, yüreğinizde ne varsa söyleyin gitsin. E, çünkü herkesle her şekilde yüzleşeceksiniz. Bunu söylüyor kartımız bize. Ama sizi de dedim ya en başta, beklediğiniz iş haberi gelecek diye. Güç kartı da bize şunu söylüyor. Kendinizle ilgili çok önemli bir adım atacaksınız. Bu da kariyerinizin kapılarını size sonuna kadar açacaktır. Burada yapmanız gereken en önemli şey ne çok bencil olmak, ne çok fedakar olmak arkadaşlar. Bu ince çizgiyi çok iyi korumanız gerekiyor. Aynı zamanda gerçek aşkı ve kaderi de temsil ettiği için güç kartı bize hayatınızda olumlu anlamda gelişmeler yaşanacak aşk hayatınızda. Ee, <laughs> bu yüzden duygularınızı lütfen söyleyin partnerinize. Ee, ama bizim için daha önemlisi kariyeriniz, işinize dört elle sarılmalı. Tüm enerjinizi işinize vermeniz gerekiyor. Düşmanlarınızı etkisiz hale getireceksiniz ve hayatınıza da eski bir dost girebilir. Bu ex partner değil ama bunu da söyleyeyim. Aynı zamanda arkadaşlar dediğim gibi güç kartı yüzleşme kartıdır. Partnerinizle, eşinizle oturup konuşacaksınız. Konuşamadığınız her konuyu, geçmişten bugüne gelen özellikle sorunlarınızın hepsini tatlıya bağlayacaksınız. Ama bizim için gelecek önemli. Gelecekteki sorunlarınızı ötelerseniz, nasıl olsa bu, bu, bu zamana kadar erkileri tatlıya bağladık, sonraki konuşuruz diye ötelediğinizde o ötelediğiniz sorunların altında çığ gibi kalacaksınız. Hazır fırsatını bulmuşken her şeyi konuşun arkadaşlar. Unutmayın, yıkıcı değil yapıcı bir şekilde. İş hayatınızdaki insanlarla da uyumu tekrar sağlayacaksınız. Ee, bu yüzden e, karşınızdaki insanlar size baktıklarında bir aslan görsünler.
Ben buna bir yumruk atarsam, bir taş atarsam karşılığında iki taş yerim. E, bunu yansıtmanız gerekiyor. Bu enerjiyi onlara vermeniz gerekiyor ki sizin önünüzde e, adım atarken iki üç kere düşünsünler arkadaşlar. Size karşı oyun oynamaya çalışırken. Çünkü özellikle o insanlarla yüz yüze kalacaksınız. Bu yüzden e, ne olduğunuzu gösterin onlara. Onları parçalayacağınızı gösterin resmen onlara. Tabii bu iş hayatınızdaki insanlar için geçerli. Yani kötü e, lanse etmek istemiyorum söylediklerimi. Sadece sizle uğraşacaklarsa şunu demek istiyorum. E, gidin <laughs> saldırın hemen bu değil. E, sizinle uğraşacaklarsa beş kere düşünmeleri lazım. Bunu sakın unutmayın. Ki tılsım üçlüsü doğru insanlarla doğru yola çıkmamız gerektiğini söyleyen açık ve net karttır arkadaşlar. Bu yüzden çevrenizdeki insanları çok iyi seçin. Şöyle göstereyim, karttan örnek vereyim direkt. Bu sizsiniz. Gördüğünüz gibi elinizde işiniz, çalışıyorsunuz. Bazı arkadaşlarınız da size yol gösteriyor, iş gösteriyor. Ama bazı arkadaşlarınız da size böyle sırtını dönmüş. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle sırtını dönmüş. Ben bu insana nasıl sırtından vururum, nasıl iftira atarım diye düşünmeye çalışıyorlar. Yapmanız gereken en önemli şey bu insanları ayırt etmek birbirinden. Bu insanlarla yüzleşeceksiniz. Yüzleştiğinizde zaten sizin sivri dilinizden kaçacaklar ya da kavgayla kaçacaklar ya da başkalarını kötüleyecekler. Bu yüzden arkadaşlar herkesle yüzleşin. Ee, birinin dediğini başka birine yansıtmayın enerji olarak, e, laf olarak. Gel kardeşim yüzleşelim deyin. Gelecek mi gelmeyecek mi o zaman göreceksiniz. Bu bizim için çok önemli. Doğru insanlarla doğru işi yapmamız. Bunu da söyleyeyim açık ve net olarak. Evet Yay burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Aradığınız, bulmak istediğiniz cevapların hepsini ister yıldız ister tarot falından sizlere söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.